Z W CAD Plus iki bin on dört içerisinde break komutunu kullanarak ekranımızda bulunan herhangi bir çizgiyi belli bir noktadan kırma işlemini gerçekleştirebiliriz. Home tab altında Modify panelinde bulunan break komutunu üzerine geldiğimizde komutun nasıl çalıştığını görebiliyorsunuz. Öncelikle A noktasından bir seçim yapıyoruz ve bir B noktasına tıkladığımızda A ile B noktaları arasında bir kırma işlemi gerçekleştiriliyor. Break komutuna komut satırından B R yazarak da ulaşabiliriz. Komutu çalıştırdıktan sonra önce yapacağımız işlem çizgiyi, kırmak istediğimiz çizgiyi seçmek ve, e, kırmak istediğimiz nokta arasını belirlemek. Şuradaki noktaya tıkladığımda ilk seçtiğim nokta ile tıkladığım nokta arasını, e, boşaltacak şekilde bir kırma işlemi gerçekleştiriyor. Komutun çalışması çok basit. Se-, e, komutu seçtikten sonra herhangi bir noktadan bir seçim işlemi gerçekleştiriyoruz ve kırılmasını istediğimiz bir noktanın üzerine tıklamak suretiyle, e, nesne kırmayı gerçekleştirmiş oluyoruz. Söylemiş olduğumuz gibi Home tab'ı altında Modify panelinde bulunan, e, break komutunu dilersek komut satırından B R yazarak ya da uzun uzun break, e, yazarak, e, çalıştırabiliyoruz. Ve ardından, e, bir nokta seçiyoruz ve tekrar bir başka noktaya tıkladığımızda bu iki nokta arasının, e, ayrıldığını, iki ayrı bir çizgi elde edildiğini görebiliyoruz. Bu dersimizde break komutundan bahsettik. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.